Arkadaşlar merhaba. Bugün 15 Aralık Çarşamba ABD Gulfstream Park Hipodromu'nda 7 koşuluk bir program var. İlk koşu 7'li plasenin ilk ayağı 20.58'de bir satış koşusuyla start alacak. 1600 metre kum pistte 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus bir şart satış koşusu. 7 isim start alıyor. Burada 6 numaralı Lunar Blast'ı önereceğim. Koşu 6250 dolarlık bir satış koşusu, 19.000 dolar toplam ikramiyesi olan bir yarış. Lunar Blast son iki startında bir üçüncülüğü bir de ikinciliği var. Luis Saez'le start alacak bugün. Yedili plasenin ilk ayağında önereceğim tek isim. Altılı Ganyan ilk ayağı 21.26'da start alacak. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu 1600 metre çim pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu 60 bin dolarlık orta grubun biraz üzerinde bir maiden koşu. Burada 9 numaralı Fast as Flight Junior Alvarado ile 3 grup koşulardan bu koşuya geliyor. Bugün büyük bir ihtimalle maiden'dan çıkar bu grupta. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 metre kum pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda 7 isim start alacak. Koşuya baktığımızda koşu 10.000 12.500 bandında bir satış koşusu, 24.000 dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. Luis Saez'le start alacak olan 1 numaralı Gypsy Wife'la başlayacağız. Daha sonra 2 numaralı Lovin Livin Luca Panici ile start alıyor. 7 numaralı Queen Domina Chantal Sutherland'le start alacak. Son startında 1600 metre kum pistteki 6250'lik bir satış koşusunu 1.38.59'la 3 boy farkla aynı jokey ile kazanmış. Favori olduğu bir koşu. 6 numaralı Baby Lion Franklin Cales'le start alıyor. O da son startında 6250'lik bir satış koşusunu 1200 metre kum pistte 1.11.02 derecesiyle kazanan bir isim. 5 numaralı Time to Two Step Michael Vasquez'le start alıyor ve son olarak burada 4 numaralı Truly Edgar Prado ile altılı ganyan ikinci ayağında şans verdiğim son isim. Geldik altılı ganyanın 3. ayağına. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1000 metrede bir tapeta pistte satış koşusu. Koşuda 13 isim start alıyor gözüküyor. Koşuya baktığımızda koşu 10-12.500 bandında bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi 24.000 dolar olan. Burada 5 numaralı She's Classy Junior Alvarado ile start alacak. 12.500'lük son startında satış koşusunda 1100 metre tapeta pistte bir ikinciliği var.
She's Classy'nin. Aynı koşuda üçüncü olan Queen Calypso'ydu yanılmıyorsam, 8 numaralı. Evet, Queen Calypso She's Classy'nin ikinci olduğu koşuda üçüncü olan bir isim. Luca Panici ile start alacak bugün. 11 numaralı Capturini Luis Saez'le start alıyor. Bir önceki startında bir maiden koşuyu kazanıyor. 1000 metre çim pistte 57-60 derecesiyle. Ve burada son olarak 3 numaralı My Beauty Princess Hector Berrios'la ikinci altılı ganyanın 3. ayağında şans verdiğim son isim. Geldik altılı ganyanın 4. ayağına. İki yaşlı İngilizlere mahsus opsiyonel satış koşusu 1200 metre kum pistte. Koşuda 7 isim start alıyor. <clears throat> Günün en karışık koşusu gibi gözüküyor bu koşu. Bir önceki koşuda arkadaşlar 3. ayakta 13 numaralı Cherokee Chatter var. Koşudan çıkan at olursa start alacak. Böyle bir durumda bu atı da yazmanız gerekir. Dördüncü ayağa geldik. 35 binlik bir şart satış koşusu. Toplam ikramiyesi 39 bin dolar olan bir numaralı Concrete Glory Michael Vasquez ile start alacak. Son 4 startından 3'ünü kazanmış bir isim. Bir önceki startını 11 Kasım'da 1200 metre kum pistte 7,5 boy farkla aynı jokeyle kazanmış bir isim. 1.09.86 ile. Ondan önce de Maiden ve bir de şartlı olmak üzere kazandığı iki koşu daha var. Rahat kazanmış. Koşuları son startında da bir Black Type koşuda zannedersem yol bulamadığından dolayı kötü bir sonuç almış. Kazandığı bir önceki startında 1200 metre kum pistte ikinci olan Cyber Viking 5 numaraydı yanılmıyorsam. Evet, Cyber Viking Chantal Sutherland'de start alıyor. O da kariyerinde iki kez start almış. İlk startındaki maiden koşuyu 1200 metre kum pistte 1.11.16 derecesiyle iki boydan biraz fazla bir farkla kazanmış. İkisi de favori olduğu koşular kariyerindeki start aldı. Son startında da Concrete Glory'e geçilmiş Cyber Viking. 2 numaralı Just Leo Rafael Hernandez'le start alıyor. O da son startında bir Black Type koşuda altıncılığı var. Bir önceki startında 40 binlik bir şartlı koşuyu 1100 metrede 1.03.96 derecesiyle yaklaşık 6 boy farkla kazanıyor. Ondan önce de bir maiden koşuyu kazanıyor. 1100 metre kum pistte 1.04.82 derecesiyle. Just Leon'un ikinci olduğu koşuda yine bir önceki startında ikinci olan Act of Valor var. 3 numaralı. Bir önceki startında Just Leon'un kazandığı koşuda ikinci oluyor. Ondan önce de bir maiden koşu kazanmışlığı var. Son olarak burada 6 numaralı I'll Finish Tyler Gaffalione ile start alıyor. Kariyerindeki iki kez start var. İkinci startında maiden koşuyu 1100 metrede 1.05.36 derecesiyle 3.5 boy farkla kazanan bir isim. Dördüncü ayakta önereceğim son isim.
Geldik altılı ganyanın 5. ayağına. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 metre kum pistte opsiyonel satış koşusu 1 numaralı Gump ve 6 numaralı Hercules ekürü olmak üzere 9 isim start alıyor. 3 numaralı Liam'la başlayacağız. Bir Liam's Map yavrusu, Maps yavrusu. Koşu 25 bin dolarlık bir şartlı satış koşusu 61 bin dolar toplam ikramiyesi olan 3 numaralı Liam, Todd Pletcher'ın antrenör ettiği bir isim, Luis Saez'le start alıyor. Önceki startında 1670 metre kum pistteki maiden koşuyu 1.41.92 ile kazanıyor. Son startında da bir üçüncülüğü var grup 3 koşuda. 7 numaralı Create Again Emisael Jaramillo ile start alıyor. O da son startında 1600 metre kum pistteki şartlı satış koşusunu 1.36.79'da 4 boydan fazla bir farkla kazanıyor. Son olarak da 1 numaralı Gump'la ekürü olan 6 numaralı Hercules önereceğim son isim. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında Tyler Gaffalione ile. Geldik son ayağa. Opsiyonel satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1000 metre çim pistte bir koşu. 7 isim start alıyor. Burada da 6 numaralı Kasım'la başlayacağız. Koşuya baktığımızda koşu 25 bin dolarlık bir şart satış koşusu. Toplam ikramiyesi 61 bin dolar olan 6 numaralı Kasım Tyler Gaffalione ile start alacak. Son startında 32 binlik bir şartlı koşuyu 3 boy farkla kazanmış. 1300 metre tapeta pistte 1.15.30 derecesiyle. İki isim daha söyleyeceğiz burada. 4 numaralı Ting John Velasquez ile start alıyor. Oldukça üst grup sayılabilecek bir koşuda 86 binlik bir şartlı koşuda 1100 metre çim pistte bir ikinciliği var. Son olarak da 5 numaralı Cable Channel Michael Vasquez ile şans verdiğim son isim. Bir önceki startında 95 binlik bir 3 grup şartlı koşuda ikinciliği var. 1300 metre çim pistte. Amerika yabancı yarışları yapıyorsanız xpracing.com web sitesi var. Faydalanacağınızı düşündüğüm bir site. Bununla ilgili küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var.
Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle burada altılı ganyan şablonumuz mevcut.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim.
Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızda mutlaka ekleyin. İlk ayak maiden koşu 9 numaralı Fastest Flight tek olarak önereceğim bir isim. İkinci koşu, ikinci ayak daha doğrusu 1 numaralı Gypsy Wife, 2 numaralı Love and Living, 7 numaralı Queen Domina, 6 numaralı Baby Lion, 5 numaralı Time to Two Step ve 4 numaralı Truly.
Üçüncü ayak 5 numaralı She's Classy, 8 numaralı Queen Calypso, 11 numaralı Cap Turini ve 3 numaralı My Beauty Princess. Dördüncü ayak 1 numaralı Concrete Glory, 5 numaralı Silver Viking, 2 numaralı Just Leo ve 3 numaralı Act of Valor ile 6 numaralı I'll Finish var. Beşinci ayak 3 numaralı Liam, 7 numaralı Create Again ve Ekürlerden Hercules var önerdiğim isimler arasında. Son koşu son ayakta da 6 numaralı Kasım, 4 numaralı Ting ve 5 numaralı Cable Channel önereceğim isimler arasında. Hepinize mutlu günler diliyorum. Yorumları beğeniyorsanız, abone olursanız sevinirim. Yarınki yarışlarda görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.